Estağfurullah.
Ee, yani devam ediyor. Şimdi e, ben de bir dönem e, sizinle beraber oldum. Doğal olarak böyle hep e, iş dünyasını ya da İzmir'in e, iş e, dünyasını ilgilendiren konuları hep böyle ön planda tutmaya çalışıyordunuz. Hani bir şekilde gündeme getirmeye çalışıyordunuz. Şimdi aynı şekilde baktığınızda e, mesela o zaman da e, bu özellikle e, serbest bölgeler ya da işte e, onların daha fazla olması konusunda çalışmalar vardı. Niye? Çünkü öyle olursa daha çok yatırım gelir, daha çok organize bölgeler, organize bölgelerin olması daha çok yatırım gelir, daha çok iş olur, daha çok istihdam olur yönünde.
Organize bölgeler diyelim. Ha.
Mesela bu böyle bir gelişme var mı son dönemde?
Şu anda tabii Ercan'cığım sen de biliyorsun bir durgunluk hakim. Yani sanayici yatırım yapmaktan biraz çekiniyor, temkinli. Para pahalı. Yani e, sanırım ha hala yatırımcı yatırım yapan sanayici var mı? Var. Ama sanırım bu iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden sonra ya da üçüncü çeyreğinden sonra hareketlenir diye düşünüyoruz. Şu anda çünkü e, para çok pahalı.
Yani seyircilerimiz için açıkla, yani siz şimdi tabii şey bir terim kullanıyorsunuz, yani iş adamının bildiği bir terim kullanıyorsa, para pahalı derken neyi kastediyorsunuz?
Faiz, faiz oranları, kredi faizleri çok yüksek.
Heh, yani.
Mesela şöyle, bugün e, sıradan bir orta ölçekli bir KOBİ gittiğinde bankadan yüzde elli iki ile, sizin mali bütçeniz, bilançonuz ise kırk dokuzda kırk sekizde anca para alabiliyorsunuz. O paralarla yatırım yapmak mümkün değil.
Yani o parayı yatırıma dönüştürüp sonra bir şekilde o parayı kazanıp geri ödemek e, maliyet olarak çok yüksek.
Mümkün değil. Yani zaten paranın tamamını bankadan almıyorsun elbette ama yarısı sende olsa bile, yarısını da bankadan alsan bile yine yüksek. Dolayısıyla hani biraz daha e, sanayici bence önünü görmeyi bekliyor. E, şu anda da fena gitmiyor. Yani şey, özellikle Mehmet Şimşek yönetimindeki e, kabine güzel götürüyor. Enflasyon, yani en azından doğru yolda olduğumuzu biliyoruz.
Ama o deniyor ya işte gerçek enflasyonla hani açıklanan enflasyon farkı filan.
Doğru söyleniyor. Yani mesela İstanbul Ticaret Odası'nınki başka, TÜİK'i başka, e bir de ENAG var biliyorsunuz.
Evet.
ENAG başka. Ama evet yani ama e, İstanbul Ticaret Odası'nı baz alsanız bile yine TÜİK'le beş altı puan fark var arasında.
Hemen hemen yarı yarıya şeyler.
E, kesin tabii canım.
Ama bir azalma olduğu da belli. Hepsinde bir azalma var.
Hayır hayır. Zaten biz siz bunu piyasadan da hissediyorsunuz. Yani evinize alışveriş yaparken görüyorsunuz bilmem ne. Bir ara neydi yani? Endaze falan diye bir şey kalmamıştı. Hepsi, yani kıyaslamanız mümkün değil. Öyle bir şey vardı yani.
Evet.
Ama şimdi bir sakinlik var.
Bir fiyat istikrarı oluşmak üzere.
Tabii tabii oluyor yavaş yavaş dura e, e, stabil hale gelmeye başladı ama tabii daha değil. Biraz daha zaman var. Hatta yani madem açmışken buradan devam edelim mi? Bu Merkez Bankası'nın politika faizleri vesairesine.
Olur tabii. Evet evet.
Hatta şimdi Aralık ayında e, Merkez Bankası'nın politika faizinin işte bir tık indirilmesi düşünülüyor. Yani ben kendi adıma ve arkadaşlarımla sohbet ettiğim şekliyle söylersem erken. Yani faizlerin inmesi için bir kere Mart ayından önce olmamalı. Çünkü bütün, bütün emekler e, heba olur. Yani ben faize tabii ki karşı bir adam. Ben de sanayiciyim, yatırımcıyım. Tabii ki bir önce düşsün, biz de önümüzü görelim, yatırımlar yapalım. Tüm sanayici grubumuz yatırımını yapsın. Ama burada hedef enflasyonu düşürmekti. Çıkış noktası önce enflasyonu düşürecek. Onun için yani bu kredi faizlerinin en azından bir iki üç ay daha böyle giderse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani şimdi doğru mu anlıyorum?
Aralık erken.
<laughs> Siz diyorsunuz ki e, faizler yüksek, para pahalı, onun için yatırım yapmakta, önümüzü görmekte zorluk çekiyoruz.
Doğru.
Ama ve lakin ülkenin e, geleceği için de enflasyonun düşmesi lazım.
Geleceği için.
Onun için de Merkez Bankası'nın faizi bir süre daha düşürmemesi lazım. Yani biz daha doğrusu yükü çekeriz.
Kesinlikle.
Yani yük çekiyorsunuz olarak.
Evet, çekeriz.
Yükü çekeriz ama madem ki ülke sonuçta bundan faydalanacak, e, faizi en azından Mart'a kadar falan, yani enflasyonun tam istikrarına kadar.
Hep beraber katlanıyoruz. Hep beraber sırtlamışız. Emeklisi, işçisi, sanayicisi, memuru hep beraber sırtlamışız, gidiyoruz. Sırtlayacağız. Güzel de gidiyor. Güzel giden bir şey de sekteye uğratmamak lazım.
Yani çünkü faizin düşmesi e, enflasyonu yeniden tetikler mi diye düşünüyorsunuz?
Tetikler.
Yani faiz düşerse enflasyon yeniden tetikler.
Tetikler.
Yani bu kadar çaba sarf etmek, tüketim artar.
Tetikler. Tüketim artar.
Evet.
Dolayısıyla e, yani bir iki üç ay daha böyle götürürsek sonu iyi diye düşünüyorum yani.
Yani bir iş adamından da bunu duymak güzel bir şey yani. <laughs> Sonuçta ya diyorsunuz para pahalı, ben yatırım yapamıyorum, para kazanamıyorum ama ve lakin ülkenin e, geleceği için de e, ben buna katlanırım.
Tabii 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 tabii. Ülke, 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 ülke. Tabii yani e, tüm e, eminim e, ve konuşmalarımdan, sohbetlerimden biliyorum. Yani tüm S T K önderleri, kanaat önderleri ve iş insanları e, benim düşündüğümün e, aynısını düşünüyorlar diye biliyorum yani.
Aynısını söylüyor. Çünkü bir de evet o da doğru. Yani yanlış bir ifade olmasın ama ülke daha kötüye giderse e, bundan gene hepimiz zarar göreceğiz. Yani, e, vatandaşlar aynı gemideyiz.
Aynı gemideyiz.
Yani sanayicisi de görecek, tüccarı da görecek, herkes görecek.
Onun için tek derdimiz burada, tek derdimiz burada nedir? Enflasyonun biraz aşağı çekilmesi, yani yangını söndürmek.
Yangını söndürmek, sonra bakmak diye.
Sonra bakmak artık yani ondan sonra yani.
Evet.